Mutfağımdan ve Ankara'dan herkese selam ve sevgiler. Aşırı lezzetli, çok güzel bir kurabiye tarifim var bugün sizlere. Anne usulü atom kurabiye hazırlayacağız. Tarifimde yarım su bardağı çekirdeksiz kuru üzüm kullanıyorum. Gördüğünüz şekilde üzümleri küçük parçalara ayırıyorum. 7 adet kuru kayısı kullandım. Dilerseniz kayısı ve üzüm yerine hurma, kuru incir gibi sevdiğiniz kurutulmuş meyveleri de kullanabilirsiniz. Ama hangi meyveyi kullanırsanız kullanın biraz doğramanızı tavsiye ederim ki hamuru çatlatmasın piştiğinde ve kurumasın, yumuşaklığını korusun kuru meyveler. Şimdi kurabiye hamurunun yapımına geçiyorum. Bir tam yumurta ve bir yumurta akı ilave ediyorum. Yumurtanın diğer sarısını ayıralım. 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurdu uygun bir kaba aldıktan sonra bütün bu malzemeler iç içe geçene kadar çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Bu kıvama geldikten sonra 1 çay kaşığı karbonat ilave ediyorum. Karbonatı ekledikten sonra üzerine 6-7 damla kadar, yani 1 tatlı kaşığı kadar limon suyu ilave ediyorum. Dilerseniz portakal suyu da kullanabilirsiniz. Asitli bir madde ile karbonat birleştiğinde acı tadını kaybeder. Böylelikle kurabiyenin lezzeti bozulmaz. Spatula yardımıyla karıştırdıktan sonra şimdi kontrollü şekilde un eklemeye başlıyorum. Un miktarını sizler için ölçtüm. Ne kadar gittiğini hamur toparlandığında söyleyeceğim. Unun yarısını kaba aktardıktan sonra üzerine de bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Kabartma tozu ve unu ilk önce kendi içinde biraz karıştırdıktan sonra sıvı malzemelerle bütünleşene kadar tekrar spatula ile karıştırıyorum. Bu kurabiyeyi elinizle yoğurmaya kalkışmayın. Bu aşamalarda spatula kullanırsanız çok rahatlıkla kıvamını tutturacaksınız. Bir adet portakalın kabuğunu rendeliyorum. İsterseniz limon kabuğu rendesi de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı nişasta ilave ettim. Buğday ya da mısır nişastası, elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Nişastayı ekleyip karıştırdıktan sonra şimdi tekrar kontrollü şekilde un eklemeye devam ediyorum. Un miktarını sizler için söyleyeceğim ama kesinlikle hepsini bir anda boca etmeyin. Kullandığınız yumurtanın büyüklüğü, unun kalitesi, yoğurdun kıvamı miktarı arttırıp azaltabilir. Lütfen kontrollü olun. 1 çay bardağı öğütülmüş ceviz ve doğramış olduğum kuru kayısı ve üzümü ilave ederek tekrar spatula ile toparlıyorum.
Bu malzemeleri ekledikten sonra şimdi kıvamını test edeceğim. Temiz elimle parmak uçlarımla kontrol ediyorum. Bakın hala yapışkan bir hamur. O yüzden geriye kalan unu da azar azar eklemeye devam ettim. Ve ben bir pakette vanilya ilave ettim. Tabii ki bu tercihinize bağlı. İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Spatula ile tekrar hamur toparlanana kadar karıştırıyorum. Kontrol ettim. Hala parmak uçlarıma yapışıyordu. Geriye kalan unu da ilave edip tekrar yoğuruyorum. Bu kez elimle yoğurmaya başladım. Toplamda klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 4 su bardağı un kullandım. Hamur toparlandıktan sonra 2 yemek kaşığı oda sıcaklığında iyice yumuşamış tereyağını ekliyorum. Şimdi sizlere burada hamurun nasıl olması gerektiğine dair bir püf noktası göstereceğim. Bakın hamur yoğurduğum elime halen yapışan bir kıvamda. Toparlanmamış gibi görünüyor. Ama temiz elimin parmak uçlarına kesinlikle yapışmayan bir hamur. O yüzden bir elinizle yoğururken temiz elinizle de parmak uçlarınızla test edin. Bu şekilde yapışmıyorsa tam kıvamına gelmiş demektir. Eğer yoğurduğunuz elinizle test ederseniz bu sizi çok yanıltır, çok fazla un eklersiniz ve kurabiyeniz de sert olur. Avuç içinize hala yapışkan bir kıvamda olacak hamur. Kolayca yuvarlayabilmek için de bir çorba kaşığını birazcık sıvı yağ ile yağlayın. Parçalar kopartıp elinizle rahatlıkla şekil verebilirsiniz. Bu ölçülerle toplamda 20 adet kurabiyeniz olacaktır. Kurabiyeleri tepsiye yerleştirirken de mutlaka aralıklı bir şekilde yerleştirin. Çünkü piştiğinde inanılmaz derecede kabarıyorlar. Ayırdığım yumurta sarısına bir paket vanilya ve birkaç damla da süt ilave ediyorum. Benim yumurta kokusuna bir hassasiyetim var. O yüzden mutlaka vanilya ve sütü ekliyorum. Dilerseniz sadece yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Bu karışımı kurabiyelerin üzerine sürdükten sonra üzerine de bolca öğütülmüş ceviz serpiştireceğim. Dilerseniz fındık da kullanabilirsiniz. Hatta bu iki malzeme yerine sadece toz şeker de serpebilirsiniz. Kurabiyeleri bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişmeye bırakıyorum. Ortalama yarım saat içerisinde pişecektir. Lütfen kontrollü olun.
Altı üstü güzelce kızaran kurabiyelerim servise hazır. Görüntüsü kadar emin olun lezzeti de muhteşem. İsterseniz piştikten sonra üzerine pekmez de gezdirebilirsiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde tüketebilirsiniz. Derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Bir saklama kabında da haftalarca saklayabilirsiniz. Gün geçtikçe güzelleşir ve asla bayatlamaz. Şimdi sizlere iç dokusunu da şöyle yakından göstermek istiyorum. Dışı hafif gevrek, içi ise kek kadar yumuşaktır. Eminim sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz ve sürekli yapmak isteyeceksiniz. Denerseniz eğer mutlaka yorumlarınızda bana geri dönüş yapın. Gerçekten çok mutlu olurum. Kanalımda buna benzer pek çok sayıda ve farklı çeşitte kurabiye, turta, börek, kek gibi hamur işi tarifleri, çay saatine yönelik tarifler görebilir. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Yeni videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilmek için de kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutabilirsiniz. Yepyeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.